Hocam merhabalar. Söz konusu cinsellik olunca çok fazla doğru bildiğimiz yanlış var. Esasen oradan buradan öğrendiğimiz, biraz da açıkçası herhalde e, nereden geldiği belli olmayan çok fazla şehir efsanesi var. Bu videoda isterseniz böyle birkaç başlık halinde seksle alakalı doğru bildiğimiz yanlışlardan bahsedelim, olur mu?
Olur tabii ki.
Örneğin e, cinsellikte bir süreyle alakalı insanların takıntısı var ya da işte süreyle alakalı çok fazla şehir efsanesi var. Nedir cinsellikte süreyle ilgili bu takıntılar?
Süre ile ilgili çok net konuşacağım. yedi dakikanın üzerinde, yirmi beş dakikanın altında normal kabul ediyoruz. yedi dakikanın altındakilerin erken boşalma, yirmi beş dakikanın üzerindekilerini de geç boşalma olarak tanımlıyoruz. Ve bu süreler bir erkek için ideal süreleri oluştururken bir kadının da orgazm ve birden fazla orgazm olabilmesi için de ideal süreleri bize veriyor.
Bir takım efsaneler vardır ya, işte bir gecede onlarca kez farklı farklı işte boşalma, orgazm olma deneyimi. Yani bu şart mıdır, gerekli midir ya da bu da bir şehir efsanesi midir?
Şöyle bir erkeğin e, çok arzulu, tutkulu ve şehvetli olarak arzuladığı bir kadınla e, en yoğun döneminde bir gecede beşte olur, altıda olabilir. Ama bunu sürekli yapacağını söylemek bir efsanedir. Ama bir kadının sevdiği, tutkuluyla arzuladığı bir erkekle mesela aynı gece üç dört defa orgazm olması ise bir şehir efsanesi değil, aslında bir fenomendir. Ve bu fenomenin gerçekleşeceğine inanan kadınlar çoklu orgazmları da yaşayabiliyorlar.
Peki doymak bilmeyen bir cinsel istek, gerçekten insan doyumsuz mudur? Ya da seksle alakalı bu bitmeyen iştah, arzu ne anlama gelir?
Şöyle bazen e, cinsel sapkınlıklarla bağlantılı bozukluklar dediğimiz bir başlık var. O başlıkta özellikle hiperseksüalite dediğimiz bir durum söz konusu. Bu erkeklerde görüldüğünde adına satriyazis, kadınlarda görüldüğünde adına nemfomani deniyor. Burada daha fazla partnerle bir gecede defalarca seks yapmak gibi bir e, durum söz konusu. Bu tabii ki kompulsif bir davranış. Yani bir gecede beş defa, on defa farklı insanlarla seks yapma takıntısı maalesef bir bozukluk olarak tanımlanıyor. Bunu ayıralım ama dediğim gibi sevdiğimiz ve arzuladığımız biriyle e, yaşadığımız seksin bize keyif vermesi ve bunun devam etmesini istemek, bunu aynı gece bir iki defa daha yaşamak arzusu ise gayet normal ve sağlıklı.
Mastürbasyonla ilgili de çok fazla doğru bilinen yanlışlar var. Mastürbasyonun işte insanı kör edeceği ya da işte bir takım vücuduna zarar verecek etkilere neden olabileceği. Mastürbasyonla ilgili şehir efsaneleri nelerdir peki?
Şunu söyleyeyim, mastürbasyon partneri olmayan bir birey için bir ihtiyaç giderme şeklidir. Ve olağandır, doğaldır ve normaldir. Kendi zevk yolumuzu bulmamız için gerekli olan bir adımdır. Bu çok önemli. İki, mastürbasyon körlük yapmaz, sağırlık yapmaz, kısırlık yapmaz, kör yapmaz, hasta yapmaz. Ama aileler çocuklarının mastürbasyon yapmasından endişe ettikleri için ve bunu sanki çok kötü bir şeymiş gibi algıladıkları için çocukların böyle şeyler yapmaması için onları baskılıyorlar ve bu tür hurafeler dediğimiz yalan yanlış bilgilerle çocukları kısıtlamaya çalışıyorlar. Ve bu da maalesef gençler tarafından doğru kabul edildiğinde genç dürtüleriyle bunu hem yapıyor hem de yaptığı için kör olacağından korkuyor. Bu tabii ki erken boşalmaya da yol açıyor. Cinsellikle ilgili sorunlar yaşamasına da ileride yol açabiliyor. O nedenle mastürbasyonla ilgili bu hurafelerin yanlışlığının altını çizelim. İkincisi, partneri olan bir erkek mastürbasyon yapmayı sürdürürse partnerinden soğur. O nedenle biz e, kesinlikle partneri olan bir erkeğe mastürbasyon önermiyoruz. Ama partnerinden uzun bir süre ayrı kalacaksa, şehir dışına çıkacaksa, yurt dışına çıkacaksa ve cinsel bir ihtiyaç hissetmişse tabii ki bunu partnerinin de bilgisi dahilinde yaşamasını öneriyoruz. Ama partner varsa mastürbasyona gerek yok diyoruz.
Evet. Bir de bu herkesin aslında hiç kullanmadığı, hep bir arkadaşın kullandığı haplar vardır ya, mavi haplar. Bunlar nedir? Neler e, söylemek istersiniz?
Cem Yılmaz'ın dediği gibi çok e, üretilen ama hiç kullanılmayan haplar bunlar.
<laughs> Kimsenin kullanmadığı haplar.
Ama bu haplar dediğim gibi maalesef çok yaygın kullanılıyor ve üzülerek söylüyorum ki gençler performans arttırmak amacıyla bir gecede defalarca seks yapabilmek adına bu ilaçları kullanıyorlar ve fizyolojik değil ama psikolojik bir bağımlılık geliştiriyorlar. Bir zaman sonra bu ilaçları almadıklarında aynı performansı gösteremeyeceklerine dair bir inançla ilaca bağımlı hale geliyorlar. Ve gerçekten de bu inanç öyle bir güçleniyor ki ilacı almadıklarında aynı performansı gösteremeyince de eyvah bende bir sorun var diyerek bu sefer kaygılanmaya başlıyorlar ve dimyata pirince giderken eldeki bulgurdan da oluyorlar.
Peki kaygının cinsel hayatımıza etkilerini de bir özet olarak geçer misiniz? Kadında ve erkekte.
Şunu söyleyebilirim, normal seks yapan insanlar kaygıyla bozukluk yaşarlar. Yani kaygı normatif bir cinsel yaşamda cinsel işlev bozuklukları sebebidir. Çünkü insanların kafası rahat, bedenleri gevşemiş bir halde olduklarında sekse başlamaları gerekir. Ama kaygıyla başlarlarsa kadınlarda ağrı ve acı ve orgazm sorunları ortaya çıkar. Erkeklerde de erken boşalma ya da e, sertliği kaybetme gibi cinsel sorunlar ortaya çıkar. O nedenle kaygı normatif cinselliğin düşmanıdır. Ama Sapkın cinsellik dediğimiz fetişizm gibi, röntgencilik gibi, teşhircilik gibi, pedofili gibi sapkınlıklarda, cinsel sapkınlıklarda kaygı cinselliğin olmazsa olmazıdır. Bu insanlar kaygıyla seks yapmayı, anksiyeteyi şehvete dönüştürmeyi öğrenmiş sapkın bireylerdir. Ama normatif bireyler dediğim gibi kaygıyla olumsuz etkilenirken sapkınlar ise kaygıdan beslenirler. Kaygıyı zevke dönüştüren kişilere sapkın, kaygıyla seks yapıp da problem yaşayanlara da normatif cinsellik yaşayan bireyler diyoruz.
Tam yeri gelmişken cinsel fantezilerle cinsel sapkınlıklar arasındaki çizgiyi de bir özetler misiniz hocam?
Cinsel sapkınlıklar aslında bir cinsel fantezinin kişiyi ele geçirmesidir ve onsuz yapamaz hale gelmesidir. Mesela bir erkek partnerinden yüksek topuklu ayakkabılar giymesini, kırmızı oje sürmesini isteyebilir ve bununla daha çok tahrik olabilir ve bunu kafasına kurgulayıp partnerini öyle hayal edebilir ve bu onun şehvetini artırabilir. Bunlar normal. Ama partnerinden ziyade partnerinin kırmızı ayaklı, şey ojeli ayaklarıyla tatmin olan, o ojeleri görmediğinde sertleşemeyen, o ojeler olmadığında e, cinselliği sürdüremeyen, mastürbasyonla orgazm olamayan biri ise sapkındır. Yani sapkın ne demek? Bir isteği gereksinime dönüştüren demek. Mesela bizim için nefes alıp vermek bir gereksinimdir. Almadığımızda ölürüz. Ama triliçe tatlısı yemek bir istektir. Yesek de olur, yemesek de olur ama yemeği isteriz. İşte cinsel fanteziler triliçe tatlısı gibidir. Yedik de zevk alırız, yemeği isteriz ama yemezsek de ölmeyiz. Başka tatlılar da yiyebiliriz. Ama sapkınlarda bir fantezi var ve o fantezi dışında bir tatmin yolu yok. Onsuz bir tatmin yolu yok ve o artık bir gereksinime dönüşmüş. O nedenle sapkınlar gereksinim içerisinde olan, o olmadığında orgazm olamayan, o olmadığında cinselliği sürdüremeyen bireylerdir.
Seksoloji literatüründe penis captivus miti diye geçen ama birçok porno sitesinde de e, fake videolarda gördüğümüz kadının erkeğe penisinin vajinaya yapıştığı, çıkamadığı gibi bir takım videolar ve söylentiler var. Bunu biraz anlatır mısınız? Penis captivus miti nedir?
Buna biz kilitlenip kalma kaygısı diyoruz. Ve bu e, neredeyse çok eski bir e, mit. Mit dediğimiz şey hurafe. Doğru bilinen yanlış. Şimdiye kadar gerçekten bilimsel anlamda ispatlanmış bir kilitlenme vakası yok. Ama hekimler arasında, toplumda, orada burada o kadar çok kilitlenip kalma hikayesi var ki her yıl mutlaka bir tane fake bir video internete düşer. İşte otelde seks yaparken kilitlenip kaldılar. E, otel görevlileri onları o halde buldu. yüz on ikiyi aradılar. E, işte onları çarşafa doladılar ki hastaneye götürdüler. Hastanede doktorlar levyeyle ayırdık falan gibi hikayeler her zaman inanılacak haberler listesinde yer alır. Ama bunların hepsi hurafedir. Yani böyle bir şey yoktur. İnsanın fizyolojisi buna müsait değildir.
Kilitlenip kalma sadece köpeklerde olan bir durumdur ve insanlar köpeklerde gördükleri bu fenomeni, kilitlenip kalma fenomenini biz de yaşarız diye kaygı geliştirmişler. Bunu anlatarak efsaneye ve mite dönüştürmüşlerdi. Bütün hikayenin sırrı bu.
Peki ön sevişme olmadan da cinsellik yaşayabilir miyiz?
Tabii ki yaşanabilir. Çünkü bazen bir saniye, bazen bir dakika, bazen bir saat uyarılmak için yeterlidir. Çünkü çok tutkulu olduğunuz, çok beğendiğiniz, çok arzuladığınız bir kadınla mesela sevişmeden de ereksiyon olabilir ve e, o şekilde bir sevişmeyle hayatınızın en güçlü orgazmlarından birini yaşayabilirsiniz bir erkek olarak. Mesela bir kadın normalde ortalama e, on dakikalık, on beş dakikalık bir ön sevişmeyle cinselliğe kendini hazırlar ve ondan sonra içine penis almalıdır. Ama kadının da aşık olduğu, tutkuyla arzuladığı bir erkekte mesela on saniye bile hazır olması için yeterli olabilir. O nedenle ortama göre, karşımızdaki kişiye göre ön sevişme süresi çok kısa da olabilir, çok uzun da olabilir. elli yaşına geldiğinizde ve sürekli aynı partnerle seks yaparken belki de yarım saat ön sevişme yapmanız gerektiği durumlar da olabilir. Ama dediğim gibi on saniyede hazır hale geleceğiniz durumlar da olabilir. Yaştan, zamandan da bağımsız olarak bence o ilişkindeki tutku ve şehvet seviyesi aslında ön sevişme süresini belirler. Ama biz uzmanlar olarak ne diyoruz? En az bir on dakikalık, on beş dakikalık bir ön sevişme yapın ve bunu bir şölene dönüştürün ve birlikte olmaya başladığınızda, yani penis vajina birlikteliği kurulduğunda da artık sevişmeye başlayın. Yani penis vajina sevişirken dudaklarınızda, ellerinizde, vücudunuzda, bedeninizde sevişsin. O nedenle ön sevişme, ama koit dediğimiz cinsel birliktelikteki ne de biz sevişme diyoruz. Demek ki önü varsa sevişmesi de olacak demektir.
Evet. Peki evlilik sonrası çiftler ne zaman çocuk düşünmeli? İdeal bir e, cinsel yaşamı oluşturabilmek adına, ilişkiyi de sağlamlaştırabilmek adına burada kriter ne olmalı sizce?
Şunu söyleyeyim, yani çok geç yaşta evlenmemiş ve yaş problemi olmayan genç çiftlerde benim ideal süre üç yıldır. üç yıl bir kadının orgazm olmayı öğrenmesi, bir erkeğin de o kadına uyum yapıp onunla ilişkisini oturtması için ideal süredir. Çünkü kadınlar romantik arzularını tatmin etmeleri için erkeğin belli bir gelişimine ihtiyaçları vardır. Ve bir ham erkeğin bir kadınla romantik bir hale gelebilmesi, onu sürdürebilmesi üç yılını alabilir. Aynı şekilde bir kadının da erotizmini keşfetmesi, kendi zevk yolunu bulması ve güçlü orgazmlar yaşayabilmesi için üç yıla ihtiyacı vardır. üç yıl çocuk yapmayın. Ondan sonra yapın diyoruz ama tabii ki otuz sekiz yaşında evlenmiş bir kadının bir zaman problemi olabilir. Hemen de çocuk yapabilir. Onları dışarıda bırakmak kaydıyla üç yıl çocuk yapılmaması ideal bir süredir diye tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Burada kısa kısa sorularımıza yanıt verdiniz. Sizin de bir takım sorularınız olursa bunları bize yorum bölümünden ya da mesajla iletebilirsiniz. Zaman zaman hızlandırılmış bir takım soru cevaplarla ilgili videolarımız da olacak. Görüşmek üzere.